O kadar para var. Bize yedirdiğin şeylere bak ha.
Dağda keklik, burada domates. Yokluk görmemiş gibi konuşma lan. Ben o halonun 10 kağıdını almadan şuradan şuraya gitmem lan. Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Sağ olun efendim.
Biz seni öldü biliyorduk. Çiftlik arandı. Herhangi bir delile rastlanmadı. Tamam mı baba yiğit?
Savcının bizzat emri var.
E biz boşuna mı buradayız baba yiğit? Savcının aklını bulandırmayın. Dediğimi yapın. Boş boş konuşma lan. Aşiretten kaçanlar türkücü olur. Mafya olmaz. Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini. Baba yiğit. Anlat. Biz seni öldü biliyorduk.
Yeter senin yaptığın be. Gözümdeki gözlüklerden mi göremiyorsun? Bu herif sızma.
MİTO'ya gittiğini anlamadın mı? Sibop! Yazık ulan sana verdiğim emeğe. Seni en az bu kadar mermiden kurtardım ben. Beni paketleyip sorguya alıyorlar. Haloyu paketleyip içeriden alıyorlar. Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar?
Tek gezer mi ki bu adam?
Sen bombadan yırtsan 10 kişiyle gezer misin Bedir?
Vallahi ben gezerim.
İşte o zaman yanında gezen onundan biri seni vurur.
Ben Deniz.
Ben de çöl. Devleti soymak, milleti soymaktan iyidir. Göğsünden sık da vuruşmuş olalım. Böyle adamlar ölümden kaçmaz. Ölümle yaşar. Teslim olun diyorum. Emrediyorum Bedir.
Tamam ha. Tamam ha.
Efendim, şampanya için çok teşekkür ederim. İsminizi bağışlar mısınız?
Bağışlamam.
Affetmem.
Hatırlamam.
Sadece ölüler görür.